Bu gezide en çok merak ettiğim şey Antik Kral Yolu'ydu öncesinde araştırdığımda. Tekerlek izleri var. Çok antik Frig Vadisi'nde Gömeç bölgesi, Döğer'e yakın. Bunun resimlerini, videolarını falan görmüştüm ve çok ilgimi çekmişti o zamanlar. Çünkü bir iddia var. Rus bir arkeolog 14 milyon yıl öncesine ait olabileceğini söylüyor. Yani 14 milyon yıl öncesinde insan hayatı, insan olacak ve bir de araçları olacak, arabaları ve izleri olacak böyle. Bu inanılmaz bir şey. Fakat tabii diğer arkeologlar bunu desteklemiyorlar. Yani Frig Vadisi'ne ait yol olduğunu söylüyorlar.
İz. Hatta farklı izler de var. Bakın az yukarıdan gelmiş, sonra buradan gitmiş. Kesinlikle bu.
Değişik hatlardan geliyor yollar ve bunun 500 kilometre falan uzunluğunda olduğu söyleniyor yani bu Kral Yolu'nun. Ama elbette bu izlere bakarsanız bu izler zamanla farklı geçen işte at arabaları, kağnı, buna benzer hani o zamana ait araçların tekerlerinin bıraktığı izler zamanla oya oya ay yan hattan biraz farklı rotalardan geçerek bunu kalınlaştırarak, derinleştirerek götürmüş gibi. Hatta yan taraftaki çok daha derin, 2 metre kadar derinlikte iz iyice oymuş o tarafları.
Görüyor musunuz ne kadar derine indiğini? Üstelik bu kenarlarsa arkasındaki şeyin sürterek geçmesinden oluşmuş olabilir diye düşünüyorum ama <laughs> yanılıyor olabilirim. Tabi bakın hatta iki hat var. Muhtemelen tekerleri biraz daha geniş, biraz daha dar araçların yaptığı izler, yumuşak kayada bıraktığı izler olabilir. Fakat tabi bununla ilgili iddia daha farklı bir araçla yapıldığı yönünde. Ve çok
Bu yerde, yanlarda değil de yerdeki izleri incelediğinizde görüyorsunuz farklı genişlikte araçlar geçmiş. O teker genişlikleri birbirinden farklı. Onlar farklı farklı oyduğu için bazen iki hat derin, iki farklı derinlik hattı.